Merhaba, Otolog on beş rejeneratif terapiden bahsetmek istiyorum. Bugünlerde çok sık duyacaksınız. Otolog kendimizden demek. Göbek bölgesinin on beş milim altındaki cilt altı doku, yağ kök hücreleri, fibroblast, stromal vasküler faktör olarak çok zengin bir bölge. Bu zenginlik bize özellikle o bölgeden topladığımız dokuyu neyle topluyoruz? Patentli kanül ve kılavuzuyla oldukça güvenli bir metot olan lokal anestezi altında yaptığımız bu işlemi, o aldığımız dokuyu süzüp tekrar özellikle ihtiyacı olan başta yüz, boyun, dekolte, el sırtı gibi bölgelere tekrar enjekte ediyoruz. O bölgedeki cilt kalitesini kök hücreler sayesinde çok ileriye taşıyoruz. Kendisinden bir tedavi isteyen ve uzun ömürlü hücrelerin, kök hücrelerin bulunduğu tedavileri tercih etmek isteyenlere bu tedaviyi te- tavsiye ediyorum.